Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. İbrahim Çelikkol Bir Zamanlar Çukurova dizisinin üçüncü sezonunda rol alacak. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezon çekimleri başladı. Yeni fotoğraflar gelmeye başladı bile. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.